Günaydın. Gene bir boş günde bisiklete sürme faaliyeti. Geçen videoda söylemiştim. Bergama'nın yüz on dört tane köyü var. Bu köyleri gezmemek olmaz diye. Bugün de bakalım farklı bir rotadan başka köyleri ziyaret etmeyi planlıyorum. Ne tarafa gideceğim? Hemen göstereyim. Evet, bugün aklımda şu karşı dağlara doğru çıkmak var. Tabii önce bir yola koyulalım. Bakalım başımıza herhangi bir iş gelecek mi? Sanmıyorum ama o dağlardan, şu binanın arkasından da Bergama'ya dönecek şekilde bir gezinti planlıyorum. Hadi çıkalım yola. Yola çıktım. beş altı kilometre kadar, çok uzun olmayan bir mesafe kadar Çanakkale-İzmir yolundan devam edip ondan sonra hafif hafif dağlara doğru göz kırpmaya başlayacağım. Yola ilk çıktığımda böyle bir rüzgar yoktu ama o da fena. Bakalım dağlar nasıl olacak. Burası da sevgili Bakırçay. Bakırçay'ın içinde eğer dikkatli bakarsanız bir adet koltuk görebilirsiniz. Her sürüşte söylüyorum. Ana yoldan kendimi kurtardığım anda işin tadı gerçekten bambaşka bir hale dönüyor. Şimdi ana yol benim sağımda kaldı. Şu Türk bayrağının olduğu tarafta. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Yolum gayet temiz, boş. Keyfim de yerinde. Devam edelim bakalım. Nabız yavaş yavaş yükseliyor. Tarlaların arasından geçiyorum. İlk durağım Bozköy olacak bugün. Şöyle arkayı da göstereyim. Nereden geldim? Bomboş yol. Harika. İlk durak Bozköy. Çam kozalakları toplanıyor. Bakalım Bozköy nasıl bir yermiş. Kahvesi varsa ve açıksa bir sabah çayı içerim.
Bozköy pek çok köyümüz gibi neredeyse terk edilmiş. Bir tane insan gördüm daha. Bir altı yedi dakikadır köyün içinden ilerliyorum. Evler bakımlı gibi duruyor ama şey az, insan az ya da yok. Geçen turda da başıma gelen olay tekrardan yaşanıyor. Bu dağ bayır rotalarında sürekli bir lastik patlatma durumu söz konusu. Bakalım daha neler gelecek başıma. Şimdi şu iç lastiğe bir bakalım. Sonra bir de dış lastiğin içine bakayım tekrardan. Geçen sefer dış lastiğin içinde bir şey bulamamıştım. Sevgili Ferdimen, ne yapacağız bunu? Yaptığım inceleme sonucunda anladım ki daha önceki yamalardan bir tanesi işlevini yitirmiş. İki tane yama vardı iç lastikte. Hiç uğraşmadım. Yeni bir yama yapmak yerine yanımdaki sıfır yedek lastiği taktım ve yoluma devam edeceğim. Ama tabii ki bundan önce Bozköy'deki kahve açık değildi. Ben de yanıma aldığım, kendi yaptığım filtre kahveden içeceğim şimdi. Kendimi ödüllendirmem lazım sonuçta. Yolum güzel. Kahvem de güzel. O zaman pedal dönsün. Bozköy'den çıktıktan sonra lastikte bir problem olmuştu. Şimdi onu tamir ettim. Sorunsuz devam ediyorum. Bergama'nın bir diğer köyüne doğru ilerliyorum bir yandan da. Çalıbahçe köyü. Biraz rampa çıkıyorum. Nefes nefese kalışım ondan. Ama buralara hiç gelmemiştim daha önce. Bu da benim ayıbım ve telafim olsun. Tırmanmaya devam ediyorum. Arkamda geldiğim rota bayağı bir rampa çıkardı beni sağ olsun. Şu anda arkamda görülen de devam edeceğim yer. Bu yolda ilk defa gittiğim için ne kadar gideceğim, eğim nedir, daha kaç kilometre çıkarım herhangi bir bilgim yok. Kara düzen gidiyorum. Zaman sınırlamam yok. Keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Umuyorum sizin için de keyifli oluyordur.
Bozköy'den sonra ikinci köye de geldim. Çalıbahçe. Bu köye de ilk defa geliyorum. Nasıl bir köy bakalım bir görelim. Buradan da haritayı yanlış hatırlamıyorsam Koyuneli köyüne doğru gitmem gerekecek. Bakalım nasılmış. Buradaki tek dileğim köpeklerin benden uzak durması. Okul aktif mi acaba diyeceğim ama sanırım değil. Yalnız bu köy sağlam rüzgar alıyor. Burası köyün meydanı ve muhtarlık galiba. Şöyle bir yer bulayım da kahvemi yudumlayayım.
Artık yavaştan inişe geçtim ama karşıda görünen Bozyerler köyüne gideceğim. Bu da ne demek oluyor? Şuradan indikten sonra artık e, ne kadarsa belli bir miktar rampa çıkacağım. Bergama'da şu sol tarafımda kaldı. Bu da sanırım Bergama'ya giden doğalgaz boru hattı, boru hattının, hottunun <laughs> e, artık inşaatı mı diyeyim, üst kapama çalışması mı diyeyim. Şu rüzgar güllerine doğru da gideceğim o boruların hizasından. Bakalım, önceki öncelikli hedefim Bozyerler. Ondan sonra gerisini göreceğiz. Bergama'ya geri döndükten sonra, yani taşınma olarak geri döndükten sonra bütün köylerine ulaşma, bisikletle ulaşma çabası içerisinde olduğumu zaten söylemiştim. Ve az önce söylediğim gibi bu kısma hiç daha önce gelmemiştim. Burası Yunt Dağı'na bağlıyor. Gerçekten sessiz, sakin, herhangi bir olumsuz durum yaratacak herhangi bir koşul yok. Hava biraz kapattı bu arada. Ama yağmur göstermiyor tabi. Bakalım buradan Bozyerlere çıkış nasıl olacak? Sonrasında da Koyuneli, İsmailli devamını getireceğiz. Ama ben bu, bu rotayı çok beğendim. Tavsiye ediyorum bu videoyu izleyen insanlara. Zeytin ağaçları da bol. Çam ağaçları da bol. Ama fıstık çamı değil bunlar. Sanki böyle kızılçam gibi. Bir şey düzensiz. Sanırım eskiden çam ağacı bolmuş. Ama onların yerine ekonomik değerinin yüksek olduğunu düşündükleri zeytin ağaçlarını dikmişler galiba. Evet. Yol da güzel gidiyor ama sanırım şuradan çıkış yapmam lazım yukarıya doğru. Gücümüz kuvvetimiz var. Kahvemizi içiyoruz. Daha ne olsun. Rahat rahat giderim diye düşünüyorum.